Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, yaptığımız tatbikat Yunanistan'ın kalbini resmen indirdi. Yunan basını ne yapacağını şaşırdı. İzmir ilimizde Efes 2022 askeri tatbikatına 37 ülke katılım gösterdi. Azerbaycan Özel Kuvvetleri'nin yer aldığı bu tatbikatla ilgili Yunanistan medyasından adaları işgal edecekler haberleri yayıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin öncülüğünde 37 ülkenin katılımıyla beraber İzmir'de büyük bir Efes 2020 tatbikatına Azerbaycan Devleti'nin özel kuvvetlerinin katılması Yunanistan medyasında deprem etkisi yarattı. Türkiye Devleti'nin Azerbaycan Özel Kuvvetleri askerlerini Yunanistan'ı işgal etmek amacıyla kullanacağını iddia eden Yunanistan basın organları, Türkiye Devleti'nin Ege'de ilk defa Libya savaş gemisiyle birlikte tatbikat yapmasının da Yunanistan'da endişe yarattığını vurguladı. Yunanistan televizyon kanalı Libya, Azerbaycan, Pakistan, komşu ülke Arnavutluğun katılmasıyla beraber özellikle dikkat çekerek ilgili ülkelerin özel kuvvet birliklerinin Türkiye ordusu tarafından eğitilmiş Yunanistan adasına çıkması için görevlendirebileceği iddiasında bulundu. Yayın organı Yunanistan devletinin gergin ilişkilerine sahip olduğu bir başka ülkesi olan Kuzey Makedonya'nın da tatbikata katıldığını bütün dünyaya açıkladı. Yayın organında yapılan yorumda şu ifadelere yer verildi. Libya devletinin hücum botu Şafak gemisi tatbikata katılmak amacıyla Türkiye'ye geldi. Bu açıkça bir meydan okumadır. Türkiye'nin 4. sondaj gemisi Girit açıklarında sondaj yapabilir. Libya, Girit açıklarını Türkiye deniz sınırları içerisinde kabul ediyor. Sondaj egemenlik anlamına geliyor. Türkiye Girit açıklarında sondaj yaparsa bu bizim için egemenliğimizi kaybedeceğimiz anlamına geliyor. Türkiye ve Azerbaycan Özel Kuvvet Birlikleri, Türkiye ve Azerbaycan Özel Birlikleri bugün itibariyle Yunanistan adasını ele geçirme tatbikatı yaptı diyerek Yunanistan basın organı alçak bir şekilde anavatan Türkiye'yi akıl dışı bir şekilde suçlamaya, karalamaya çalıştı. Değerli izleyenler, Azerbaycan Karabağ zaferinin borcunu ödemek istediği için Ankara, Azerbaycan halkını Ege'ye alıştırıyor diyerek de bir ifade kullandı. İlerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle.